Merhaba ICTMEDIATV izleyicileri. İki hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Cenk Bey yine yanımızda. Devlet destekleriyle ilgili yine görüşlerini soracağız. Ufuk Bey yine bize finansal tarafta destek olacak. Sürecimizi, bu haftaki çekimimizi bu şekilde tamamlıyor olacağız. Geçen hafta İzmir'deydik, 9 Eylül'deydik. Hep birlikte orada bir eğitim planlaması yaptık 9 Eylül Teknopark'ta. Cenk Bey devlet destekleri, Ufuk Bey enflasyon muhasebesi tarafında firmalar bilgilendirmede bulundular.
Mali müşavirlik süreçleri.
Orada gördüğümüz şeyler nelerdi? Cenk, senden başlayalım. Özellikle devlet destekleri tarafında firmaların özellikle yoğunlaştıkları bir şey var mıydı? Konu başlığı var mıydı?
Tabii orada 24 firmamıza, işte KOBİ firmamıza biz orada sunum yaptık. Devlet destekleri hakkında bilgi vermeye çalıştık. Çoğunlukla da TÜBİTAK üzerinden yürüdü. TEYDEB destekleri üzerinden yürüdü. Firmalarımızın genel sorularını cevapladık. Bunların en başında da tabii ki bu süreçte yapmamaları gereken bazı konuları onlarla paylaştık.
Hı hı.
Yani sürecin genel işleyişinin aslında bizim tarafımızda nasıl olması gerektiğine dair belirli konu başlıkları paylaştık. Bunların içerisinde bir önceki programda da bahsettiğimiz bütün planlama süreci ve bir TEYDEB projesi verirken hangi boyutta ne yapmaları gerektiği konusunda bilgiler verdik. Bir diğer konuda çoğunlukla transfer ödemeleri noktasında firmalarımız.
Yani proje bittikten sonra, sisteme yüklendikten sonra ve onay sonrasında alacakları ücret değil mi? Transfer ödemesi.
Aynen öyle. Transfer ödemesi konusu, projeyi siz sunuyorsunuz biliyorsunuz. Belirli iş planı çerçevesinde proje kapsamında sizin sunduğunuz makine, teçhizat, danışmanlık, adam ayları toplanıp proje onay alıp desteklenmeye başlandıktan sonra bir miktar üzerinden destekleniyor. Bir desteklemeye tabi esas bir tutar. TÜBİTAK firmalara şu hakkı tanıyor. Siz bizden belirli bir matbu karşılığı bizden bir ön ödeme alabilirsiniz. Yani bunun için 6 aylık dilimlerin sonunda bir mali raporla beraber bir ödeme talebi vermenize gerek yok. Bunun da kriterlerini belirledi. Çoğunlukla da İzmir'deki programımız bunun üzerine odaklandı. Nedir bu? Transfer ödemesi dediğimiz ve TÜBİTAK tarafında iki farklı yöntemle firmaların tercih edebileceği, talep edebileceği bir süreç. Talep edebileceği diyorum çünkü firmaların talep etmesi gerekiyor burada. Bütün bürokrasiyi firmanın başlatması gerekiyor. Bu transfer ödemesi iki şekilde oluyor. Bir teminat veya kefalet mektubu. Yani KOBİ'nin bankadan alacağı bir teminat mektubu ya da kredi garanti fonundan alabileceği bir kefalet mektubuyla beraber projenin destekleme esas kalan tutarın %25'i kadar ve 2 milyon ve altında olması koşuluyla her dönem için bir transfer ödemesi başvurusunda bulunabiliyor.
Hı hı.
Proje başında ya da dönem başında bulunduğu bu transfer ödemesi nakdi olarak 2 hafta içerisinde firmaların hesabına geçiriliyor ve firmalar proje süresince vaat ettikleri harcamalarını bu transfer ödemesiyle başlamak suretiyle gerçekleştirebiliyorlar.
TÜBİTAK mı yatırıyor parayı yoksa bankalar eliyle mi gerçekleşiyor bu?
TÜBİTAK gerçekleştiriyor bu.
Peki bir de bankaların verdiği vardı galiba.
Yok, bankalar sadece teminat tarafında burada. Firmalara sağlanan teminat tarafında ve bu biraz daha farklı bir süreç işliyor.
Teminat tarafında.
Aslında önceden şöyleydi biliyorsunuz, bir teminat mektubu talep ettiğiniz zaman yani o teminatın karşılığı bir ücreti bloke etmek durumundaydınız.
Tabii.
Ama artık bankalar, bazı bankalar TÜBİTAK'la yaptıkları bir anlaşma neticesinde artık bu blokaja bakmıyor. Sadece o anlaşma çerçevesinde belirli bir maliyetle beraber 3 yıllık ki burası kritik. 3 yıllık demeyin, proje 24 aylık da olabilir. Proje bitiminden itibaren 24 ay süreli bir teminat mektubu çok uygun maliyetlerle alınabiliyor artık. Bunun karşılığında da firmadan bir bloke istemiyorlar.
Yani şunu mu anlamalıyız burada? Eskiden teminat mektubu, yani eskiden değil aslında hala teminat mektubu istediğiniz zaman bankadan çok yüksek faizlere ödemek zorunda kalabiliyordunuz ama TÜBİTAK projelerinde bunu sabitlediler mi?
Evet. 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 %10'lara kadar çıkan maliyetler artık bazı anlaşmalı bankalarda binde 5'lere kadar düşmüş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Bu binde 5'lik maliyetlerle artık firmalar teminat mektubu karşılığında transfer ödemesi alabilir. Bir diğer yolu da bunun senet.
Hı hı.
Yani TÜBİTAK'la tüzel kişilik arasında oluşturulacak bir matbu anlaşma, bir senet karşılığında 150 bin liraya kadar tek seferlik bir transfer ödemesi alabiliyor KOBİ'lerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da bilgisini vermiş olalım ayrıca.
Eğitimin dışında, yani Depark'taki konuya tekrar geliyor olacağız Ufuk Bey'le birlikte de. Eğitimin dışında Cuma günü geçen hafta şey açıklandı, 1507 açıklandı. Sonuçları bir değerlendirir misin? Gördüğümüz ne orada?
%50'sine yakın firmalarımız 1507 desteği aldı. Ama bu dönem farklı bir uygulamaya gitti TÜBİTAK. Biliyorsunuz daha önce proje çağrı döneminin sonunda bir proje uzatması olurdu. Çağrı dönemi uzatması olurdu.
Hı hı.
TÜBİTAK bu dönem şöyle bir sürece evirdi bu süreci. Şu an açık olan 2024 bir dönemi için mevcut TÜBİTAK 1507 çağrısını uzattı ama sadece 2023'ün iki döneminde reddedilen projeler için.
Hı hı.
Bunlar açıklandı tabii. Reddiyen projelerimiz de var. Genele baktığımız zaman yani bir %50'ye yakın bir oran geçti ama firmaların genelde şu yanlışlardan reddedildiğini görüyoruz. İyi bir proje planlaması yapmadıkları, iyi bir ekonomik fizibilite çalışmadıkları ve TÜBİTAK'ın proje başvurularını aldığı o üç boyutlu bir değerlendirme süreci var biliyorsunuz. Bunlardan ilki Ar-Ge ve yenilikçi konu başlıkları. İkincisi de firmanın ikinci boyutta altyapısının bu projeyi gerçekleştirilebilir yetenekli olup olmadığı. Üçüncü başlıkta da ulusal ve ekonomik kazanımlara bakar TÜBİTAK. Buralarda çoğunlukla firmaların iyi hazırlanmadığını gözlemledik red yiyen firmaların. Yani projeyi evet Problemi ortaya koyarken ve buna getirmek istedikleri çözümleri iyi sunarken arka tarafta asıl önemli olan kısım Ar-Ge süreçlerinden ve bunlara hangi noktalarda özgün katkı sağlayacaklarından ve bunun getireceği ulusal ve ekonomik kazanımlardan kolay ya da doğru bir şekilde bahsedilmediğini gördük. Şimdi bakalım yani.
Bunun sebebi şey olabilir mi? Yani biz de sürekli bu işin içindeyiz. Yani yıllardır birlikte proje yazıyoruz. Birlikte kurgusunu yapıyoruz. Hatta ilk yediğimiz red bu 2023 ikinci dönemde ilk reddimizi yedik.
Doğru. Doğru.
İtiraz dilekçesi vereceğiz. Orada haklı sebeplerimiz de var. Bunun sebebi şey olabilir mi? Firmalar proje çağrısı açıldığı anda proje girmeye karar veriyorlar. Aslında bu bir süreç. Yani nasıl finansal tarafı bir yıl önceden şirket Aralık ayında, en son Aralık ayında bütçesini yapıp bir yıl boyunca harcayacağı bütün maliyet kalemlerini hesaplayıp ona göre bütçe ayırırken aslında proje sürecini de bu şekilde yapması gerekiyor, değil mi?
Yani kesinlikle öyle. Şimdi bir proje dönemi kapandı diyelim. Yani 2 aylık zaten bir çağrı dönemi var. Bir proje dönemi kapandıktan sonra bir sonraki çağrıya çıkmak için 4 ay süre var. Firmalar aslında bu 4 aylık süreyi hiç değerlendirmiyorlar. Çağrı dönemi açılıyor. Firmalarımız diyeyim artık kendi işlerinde ne yapabiliriz değerlendiriyor. Daha sonra biz çağrı döneminin ortasına geldiği zaman da biz bu proje konusunda hareket ederiz diye aslında bir yanlışa düşüyorlar. Böyle olmaması lazım. Yani çünkü siz ortaya atacağınız fikir ve süreç karşılığında siz bir maddi bir talepte bulunuyorsunuz. Siz TÜBİTAK'tan. Dolayısıyla bunun kurgusunu iyi yapmak lazım. Az önce bahsettiğim bu üç boyutlu analizleri iyi yapmak lazım. Yani elinizdeki projenin Ar-Ge ve yenilikçi yönlerini nicel olarak doğru tanımlayabilmeniz lazım. Bunun ekonomik ve ulusal kazanımlarını ve firmaya olan ekonomik kazanımlarını iyi raporlayabilmek ve bu fizibiliteyi iyi yapmak lazım. Firmalar maalesef bu sürece dahil olmuyorlar. Bunu da çoğunlukla yazılım firmalarında yaşıyoruz. Yazılım firmalarında çok sıkıntı çektiğimiz. Çünkü yazılımcılar biliyorsunuz hani bu özellikle Scrum metodolojiler çıktıktan sonra çok hızlı bir şekilde sprintlerle süreci ilerletelim, kapatalım çıktısını sonra bir sonraki aşamaya gidelim. Süreçle ilgileniyorlar ama Ar-Ge tarafıyla, niceliğiyle ve niteliğiyle hiç ilgilenmiyorlar. Yani oradaki önemli husus ürünü bir an önce çıkarmak. Durum böyle olunca yazılım firmalarıyla bu sıkıntıyı çok yaşıyoruz. Yani kendi kurgularını yapamadıklarını zaman zaman gözlemliyoruz. Kendi ellerindeki ürünün alt tarafta nicel olarak neyi başarabilip neyi başaramadığını çok iyi anlatamadıklarını görüyoruz. Aslında temelinde hakimler. Ama bunu TÜBİTAK'a sunma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Bu tarafta biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun yolu da yani çağrı dönemini beklemeden bir çağrı dönemi kapandığı andan itibaren bir sonraki çağrı için hazırlıklara başlamaları firmaların. Bunu da <clears throat> aslında İzmir'de de önerdiğimiz buydu firmaların.
Evet. Aslında bunu bütün teknoparklarda önermeye çalışıyoruz elimizden <clears throat> geldiğince.
Evet.
Çünkü hakikaten dediğin gibi iş var, bütün kurgu yapılmış ama bir yazılımcı yaptığı işi anlatmakta zorlanıyor.
İki, bunun bütçesel tarafı var. Bütün bütçenin kurgulanması gerekiyor.
Evet.
Ama son 2 aya bu sığdırılmaya çalışıldığında çoğu zaman firmaların elektronik imzadan bile projeyi yetiştiremedikleri oluyor.
Haberi olmayabiliyor. Doğru. Doğru.
Elektronik imzasının süresi bitmiş, haberi yok. Son güne geliyor. Son gün elektronik imzayla imza atması gerekiyor ama atamayıp bir sonraki döneme kalan firmalar da var.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla ben de seninle aynı fikirdeyim. Bir çağrı dönemi kapandığında mesela 1507'nin süreci Cuma günü kapandı.
Hı hı.
Yeni proje. 1501'de 8 Mart'ta, özür dilerim, önümüzdeki hafta kapanacak. 14-15'i galiba kapanacak.
Hı hı.
Bu iki çağrı kapanır kapanmaz, belki daha kapanmadan proje hazırlıklarına başlıyor olmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Çünkü 4 ay çok uzun bir zaman dilimi değil. 4 ayda işte resmi tatiller, bayramlarda sayarsak ki önümüzde Haziran'a kadar, Haziran çağrısına kadar 2 tane bayram var.
Tabii.
Hı hı.
O iki bayramı da sayarsak ve çalışanların izine gideceğini, tatil yapacaklarını da sayarsak ortaya...
Tabii. Tabii ki de. Yani bir de bu işin hani bir literatür tarafı da var biliyorsunuz. Yani siz bir proje ortaya koyuyorsunuz ama tabii ki de kimse hani dünyayı yeniden keşfetmiyor. Var olan teknolojiler üzerine siz yenine katabilirsiniz.
Kesinlikle.
Belki bir algoritmayı hızlandıracak bir formül üretmiş olabilirsiniz ya da başka bir kütüphanenin başarımını artırmış olabilirsiniz. Bunun altında da tabii ki de sıfırdan bir geliştirme yapmadığı için firmalar bir literatür tarafı da oluyor. Burası aslında çok vakit alıyor. Yani çünkü bize gelen pek çok konu başlığında projeler oluyor. Bunlar kimya projeleri de olabiliyor. Bunlar elektronik projeler de oluyor. Bunlar yüksek teknoloji de olabiliyor. Yazılım da olabiliyor. Biz çok boyutlu yaklaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim için bu işin yani literatür ve pazarın araştırılması vakit alan bir süreç. Bu aynı zamanda firmalar için de vakit alan bir süreç. Dolayısıyla yani bütün kurguyu doğru bir şekilde zaman maliyetini de iyi dikkat alarak yapmak lazım.
Hı.
Yoksa çağrı dönemi ortasında hakikaten çok sağlıklı ve verimli bir süreç olmuyor firmalar için.
Kesinlikle öyle, katılıyorum bu noktada. Ufuk'a geçelim istersen.
Tabii.
9 Eylül Teknopark'ta <clears throat> gerçekleştirdiğimiz 2,5 saatlik sunumda 3 ayrı konuda hiçbir firmanın kalkmaması, sıkılmaması, sürekli soru cevap şeklinde gitmesi aslında çok hoşuma gitti benim. Sonrasında 9 Eylül Teknopark yönetimi de aradı.
Hı hı.
Yani ilk defa bir etkinliğimizde insanlar sıkılmadan 2,5 saat boyunca oturdular. Dinlediler ve sorular sordular dediler. O tarafta enflasyon muhasebesinin üzerinde çok durduk.
Hı hı.
Onun haricinde <clears throat> biten projelerin maliyetleri konusunda. Kurumlar vergisi vaktimiz de geldi artık. Nisan ayına bir ayımız kaldı.
Tabii.
O konulara da değindik. Senin oradaki şeylerin ne, gözlemlerin ne eğitim sırasında, eğitim sonrasında?
Zaten siz bahsettiniz. Öncelikle oradaki insanların hiçbirinin sıkılmaması çok kayda değer bir şeydi.
Hı hı.
Verimli bir sunum oldu. Önceliğimiz enflasyon muhasebesiydi.
Hı hı.
Enflasyon muhasebesinde bizim kullandığımız bazı hesaplar var. Aktif hesaplar. Devam eden projelerin aktifleştirilmesi ve tamamlanan projelerin aktifleştirilmesi ve amortisman olarak ayrılması.
Hı hı.
Dolayısıyla bununla ilgili olarak da Şubat ayında yayınlanan sirkülerden bahsettik. Devam eden araştırma geliştirme faaliyetlerinden doğan enflasyon düzeltmesini örnek uygulamalarla anlattık. Bunu aynı şekilde tamamlanan araştırma geliştirme giderleriyle de uygulamalarını anlattık.
Hı hı.
Burası tamamlandı. Yani bu çok hoşlarına gitti, beğendiler zaten. Bununla beraber kazanç istisnasını anlattık ama bunu amortismandan yola çıkarak yaptık. Çünkü tamamlanan projelerin ve bitirme belgesi elde edilen projelerin amortisman yoluyla itfa edilmesi gerekiyor. Yani gider yazılması gerekiyor.
Hı hı.
Ne kadar süre? 5 yıl boyunca. Bunu da o projeden elde ettiğiniz kazançlardan düşmeniz gerekiyor ki kazanç istisna matrahı ortaya çıksın.
Hı.
Bunu da örnek uygulamalarla anlattık. Burası da çok güzel yerleşti, oturdu. Bununla beraber diğer kazanç istisnası modellerinden de bahsettik. İşte Ar-Ge projesi, siparişe dayalı Ar-Ge projesi, projenin tamamlanıp başarıyla sonuçlanmasından doğan ve satışların devam etmesinden kaynaklanan seri üretim projeleri, bunların hepsini anlattık ve sizin de üzerinde durduğunuz bir konu vardı.
Hı hı.
Portal üzerinde yapılan bilgiler girilmesi.
Hı hı.
Orada işte proje gelirleri, proje giderlerinin ayrılması. Dolayısıyla biz Teknokent'te bulunduğumuz sürece farklı iş kollarında da bulunabiliriz. Amaç konumuza ters olmadığı sürece.
Hı hı.
Mesela bilgisayar donanımları satabiliriz. Yazılım işiyle de uğraşsak da amaç konumuza yazdığı sürece. Dolayısıyla biz her faaliyetlerimiz için ayrı ayrı gelir tabloları oluşturmak zorundayız. Bunu nerede yapabiliriz? Excel'de yapabiliriz. Nerede yapabiliriz? Tek düzen hesap planında ayrıştırma yoluyla yapabiliriz ki ortaya hem kazanç istisnasına konu matrah çıksın hem de vergiye tabi matrah sağlıklı bir şekilde çıksın. Bu niye önemli? Şimdi Nisan ayında kurumlar vergisi beyannamesini yapacağız. Kurumlar vergisi beyannamesiyle beraber bir sonraki ayda Mayıs ayında yıllık faaliyet raporlarını yapacağız. Şimdi yıllık faaliyet raporları teknokentler için çok önemli. Bir, buradaki en büyük şeylerimiz kurumlar vergisi beyannamesi olacak. Onun dışında SGK tahakkuk fişleri ve hizmet listeleri önemli dayanaklarımız olacak. Tabii muhtasar beyanname de dahil. Buradaki tüm verilerin yıllık faaliyet raporuyla uyumlu hale gelmesi gerekiyor. Az önce bahsettiğim gibi bunun için de işte tek düzen hesap planına sadık kalınması ve uygulamaların çok sağlıklı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Yani orada özellikle üzerinde durduk. Portaldaki giderlerle kurumlar belgesi beyanı karşılaştırılacak, ortaya bir faaliyet raporu çıkacak.
Hı hı.
Aslında ben Teknopark sürecinde yıllardır gördüğüm şuydu. Bunun üzerinde o yüzden böyle bir sunum yapalım istemiştim Teknopark'ta da. Faaliyet raporları için verilen süre 15 gün. Mayıs ayında. 15 gün içerisinde bütün faaliyet raporlarınızı kurumlar beyanına denk gelecek şekilde, eşit olacak
Hı hı.
Hı hı.
şekilde yapın diyor. Ama hiçbir Teknopark'ta, hiçbir firma bunu denkleştiremiyor bir türlü. Dolayısıyla 15 günlük süre hep Mayıs'ın 30'una kadar uzatılır.
Hı hı.
Hı hı.
Ya böyle bir şey yaşamamak adına firmaların zor durumda kalmaması, Teknokent'in Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na karşı olan sorumluluğunu yerine getirmesi adına bu konu çok önemli.
Orada da çok faydalı olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı. Biz orada muhasebe tekniklerinden bahsettik. Bunun dışında Excel'de en basit yolu olduğu için onu anlattık. Herkesin kullanımına açık olduğu için. Çünkü raporlamanın aylık olarak yapılması gerekiyor. Hem şirket hafızası için hem de bir sonraki dönemde yapılacak yıllık faaliyet raporlarını eşleştirmek ve denkleştirmek açısından çok değerli, kıymetli.
Hı
Bunları Teknopark yönetimiyle de konuştuk, değerlendirdik. Onlar da bu hususta çok dikkat ediyorlar zaten.
hı.
Bununla ilgili firma taleplerinde zaten bilenlere de yönlendireceklerini ifade ettiler. Burada biz de destek olmakta
Hı hı.
Hı
kararlıyız. O konuda da yardımcı olacağız onlara.
Evet, orada sunumlara zaten devlet destekleri için Cenk Bey'le, finansal tarafta, muhasebe tarafı için seninle ya da portal konusunda bir sıkıntı olduğunda benimle iletişime geçebileceklerini söylemiştim. Onun dışında bir de TÜBİTAK Martek'in gıda kampındaydık mentor olarak.
Hı hı.
Orayı nasıl değerlendiriyorsun? Çok başarılı bir etkinlikti bu ara.
Orası
Martek'e önce bir teşekkür edelim.
teşekkür ederiz.
20 kişilik bir şey yapmışlardı. Ekip gelmişti, başvuruda bulunmuş ve 4 gün boyunca eğitim verdiler. 4 gün boyunca o gelen ekiplerin bütün iaşelerini karşıladılar.
hı.
Sağ olsunlar bizi de misafir ettiler.
Hı hı.
Gece saat 10.30'dan önce de bitmedi mentörlük çalışmaları. Yani çok yoğun bir tempoydu.
Hı
O konuda değerlendirmeler nedir?
Ben orada çok güzel vakit geçirdiğimi düşünüyorum. Çünkü firmaların, oradaki girişimcilerin çok güzel projeleri vardı. Bir hikayeleri vardı.
hı. Hı hı.
Özellikle gıda, ilaç ve eczacılık sektörlerine dayalı olarak.
Evet.
İçerik olarak da en çok sıkıntı yaşadıkları konu tabii benim mentörlük alanıma da girdiği için özellikle bütçeleme, başa baş noktalarını hesaplayamamaları, kafa karışıklığı olması. Orada yardımcı olduk, destek sağladık. Ama çok güzel hikayeler, çok güzel projeler vardı.
Hı hı.
Bununla ilgili ödüllendirmeler de çok iyiydi. Dolayısıyla onları tebrik ediyorum.
Hı hı.
Marmara Teknokent yönetimini de hani böyle bir girişimde bulan insanların önünü açtığı için ve bize de mentörlük imkanı sağladığı için ayrıca teşekkür ederim.
Hı. Aslında bunu pek teknoparklarda da görmeye alışık değiliz. Çünkü 20 kişilik bir girişimci ekibi geliyor. Bunun bütün masrafları, iaşesi karşılanıyor. 4 gün boyunca mentörlük veriliyor. Akşama kadar eğitim, akşamdan sonra saat 8'den sonra mentörlük ve sonunda da bir ödüllendirme sistemi ve herhangi bir talepte bulunmamışlar girişimcilerden.
Evet.
Van 100. Yıl Üniversitesi'nden vardı girişimci.
Mersin.
Mersin'den vardı.
Celal Bayar var.
Celal Bayar vardı. Düşünsene, Türkiye'nin her tarafından oralara gelmişler ve projeler sunumlarını gerçekleştiriyorlar. En çok gördüğümüz şey bizim, ben de sana katılıyorum, başa baş noktası ve işin ticarileşme tarafı.
Hı.
Ticarileştirme tarafında da sıkıntılar vardı. O konularda elimizden geldiğince destek vermeye çalıştık.
Söyleyeceğimiz bir şey var mı son olarak?
Şu anda söyleyeceğimiz herhangi bir şey kalmadı. Bu program için.
Bütün süreci evet bu program için kalmadı ama önümüzdeki programda bu ay ICT Media dergisinde yayınladığımız bir konu var. Özellikle vurgu yaptığımız Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın Biltek Portal uygulaması neden Teknopark firmalar tarafından kullanılmıyor?
Evet.
O konuya değiniyor olacağız. Ayrıca 1501 muhakkak açıklanmış olacak. Cenk, vakit bulup gelirsen senle de o açıklanacak olan 1501 sonuçlarını değerlendirmek isteriz.
Hı. Tabii tabii. Mutlaka.
O zaman bir sonraki yayında görüşmek üzere deyip Cenk Bey'e teşekkür ediyoruz.
Mutlaka. Ben teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Senin da desteklerinden dolayı özellikle
ederim.
Rica ederim.
çok gittik geldik. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim.